Mehmet Ali, babam akşam beni bakkalcının oğlu Hüseyin'e verecekmiş. Ne yapacağız? Gel kurtar beni.
Ne? Nasıl bakkalcı Hüseyin'in oğluna veriyor? Hemen akşam gelip seni isteyeceğim.
Vallahi bilmiyorum. Bul çaresini artık. Gel kurtar beni.
Lan lan.
Evet çocuklar, hoş geldiniz bakayım.
Merhabalar beyefendi, hoş bulduk. Allah'ın emri.
Peygamberin kabliyle.
Oğlum ne diyorsun lan sen? He? Ne diyorsun? Önce ben geldim. Kızı önce ben alacağım.
Nereden belli lan senin önce geldin? Asıl ben daha önce geldim.
Durun oğlum, kavga etmeyin. 500 bin lirayı veren kızı alır. Başlık parası 500 bin.
500 bin lira mı? Dayı kız alıyoruz. Araba almıyoruz farkındaysan. Ne 500 bini?
Vallahi babacım ben 500 bin lira verebilirim. Benim o kadar param var. Boş verin siz bu fakiri.
Sen gelsene benimle 2 dakika dışarıya. Gel gel.
Geleyim geleyim, ne olacak?